Yatankavak Köyü Muhtarı Mehmet Kaplan. Burada GES projesi yapıyorlar. Köylünün izni ve benim rızam olmadan direkt yerleri kazdılar. Direkt dikilmeyecekti, direkt dikildi. Vatandaş hiç kaydı almıyorlar. Bizim iznimiz var diye ceza yediler iki buçuk trilyon. Özel idareye de bu konuda teşekkür ediyorum. Ama hiçbir kaydı almadan işleme devam ediyorlar. Yapı çalışma ruhsatı olmadığından dahil. Şu an askıda olduğundan haberimiz var. Kağıtlarınızı getirin, ilan panosuna asayım. Köylü de görsün ruhsatınız olduğunu. Öyle bir kağıt kayda getirmediler bana. Benim haberim ve bilgim dışında yapıyorlar bu işleri. Jandarmayı da çağırıyorum. Geliyorlar, iş bırakıyorlar. Jandarma gittikten sonra geri başlıyorlar. Benim bu şeyde yetkililerden yardım istiyorum yani. Köylüye yardımcı olsun. Köylü mağdur durumda. Evraklar da burada. Gösterebilirim. Yapı denetiminden ruhsat almadan, izni vermeden adamlar başlayıp kazıyorlar. İstediği gibi hareket yapıyorlar. Köylüyü hiçbir şeye saymıyorlar. Köylü zor durumda. Ören yeri diyor büyüklerimiz de. Direkt dikilmeyecekti. Direkt de dikildi. Kazı çalışmaları durdurulması lazımdı. Biz gelince kaçtı gittiler. Yani biz çok mağdur durumdayız. Bir köylü olarak.
Adım Hulusi Arslan. Buraya direği dikmişler. Benim haberim yok. Bu tarla benim. Komşular geçsin diyeyim, ben tarlanın kenarından yol açtım. Onlar da gelmiş yolu kazıyorlar. Aşağıda zaten büzler var. Çay geçiyor. Onları da parçalıyorlar.
Ben Yusuf Yılmaz. E, bu tarla benim. Bizlerin haberi olmadan kazıları yapmışlar. E, kablolar belli burada, direkt burada. Köylünün hiçbir haberi yok. Köylüye bildirmeden kazı yapıyorlar.
Muhsin Yılmaz, Yatankavak Köyü'nden. E, köyümüzde yapılan bu e, proje İl Özel İdaresi tarafından imar projesi şu an askıda. Daha doğrusu e, kaçak yapılaşmadan dolayı ceza yiyen firma tekrar başvuru yaptı. Askıda köyümüzün muhtarı ve e, azaları köy halkıyla beraber itirazda bulundular. Şu an askı sürecinde itirazda bulunduklarından dolayı bu tekrar e, İl Genel Meclis'e gidecek. Meclis tarafından şu an e, bilgisi dahilinde onların da. E, benim anlamadığım, daha doğrusu köylünün anlamadığı çok noktalar var. Bir, bunların ruhsatı olmadan bu kazıyı nasıl yapıyorlar? Burası tarihi bir alan, sit alanları, her taraftan mezar çıkıyor, her taraftan tarih var. En basitinden şu karşıdaki taşta bile işaretler var. Tarihi yerler var. Yani bunu ben müzeye de söylerim, her, herkes de bunu biliyor.